Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Bed Wars'lara kaldığımız yerden tam gaz ile devam. Oyunumuz başlıyor kankiler. Hadi bakalım hızlı bir şekilde şimdi yan tarafa doğru bir geçelim. Komşumuzla bir kapışalım. Ondan sonra merkeze de gideriz. Diamond'a da gideriz. Emerald'a da gideriz. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen 3'te akşam 8'de iki tane canlı yayınımız oluyor. Canlı yayınlara mutlaka gelin, çok eğlenirsiniz çünkü. Bayağı eğlenceli canlı yayınlarımız oluyor. Gelirseniz mutlu oluruz. Canlı yayınlardan nasıl haberin olacak? Bildirimleri tüm olarak işaretle. Hem canlı yayınlardan hem de videolardan haberin olmuş olur. Like attığın, yorum yazdığın zaman da videonun etkileşimini artırmış. Daha kanalda daha da yükseltmiş olursun. Hadi bakalım. Let's go. Şöyle bir yan tarafa doğru bir uzayalım. Alo selam. Ne oldu ya? Abo. Abo. Hey hey. Alo. Burada mısın? Değil misin? Değil galiba ya. <laughs> Değil galiba ya kardeşim benim. Ya keşke burada olaydın da bir kapışaydık be. Tüh. Şimdi diyecek ki komşun AFK zaten, onu bedavadan kestin. Onu ben kill'den saymam. O kırdığın bedi de bedden saymam. Saymıyorum, hiçbir şey saymıyorum diyecekler şimdi. <laughs> Kardeşim ben mi dedim adama AFK dur diye ya? Bana niye kızıyorsunuz? <laughs> Ya ben mi dedim adama AFK dursun diye ya? Neyse hemen şuradan şöyle bir pıt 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 gideyim ya madem öyle. Madem siz istiyorsunuz alın o zaman. Siz isterseniz de ben yapmaz mıyım? Yaparım. Nerede? Ha burada. Bum. Ne oldu? Ne oldu? Ha burada. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Dur bir saniye. Onlar orada kapışıyor mu? Evet kapışıyorlar ama birazcık şey bir kapışma. Tırt bir kapışma galiba. Neyse önemli değil. Önemli değil kardeşim, önemli değil. Şöyle birazcık tırt bir kapışma oluyor galiba. Dur ben de onlara bir ziyarete gideyim. Dur onlara ben bir ziyarete gideyim kardeşim. Şöyle, şöyle, şöyle. Mide alan var mı? Mide alan yok. Mide alan yok ya. Mide almayın kardeşim. Midi ben almıyorsam siz almayın. <laughs> Ya sonuçta şu an ben siz aksiyon izleyin diye gidiyorum buralara. Ne oldu ya? Selamlar. Merhaba. Hoba. <laughs> Yay. Siz aksiyon izleyin diye böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ne oldu ya? Arkadaşlar yeter bence bu kadar aksiyon. Bence bu kadar aksiyon yeter. Ben merkeze alacağım. Erşen abi çok mu özledin merkezi? Ya ne yapayım kardeşim şimdi baktım ki komşum AFK'ydı. Siz de bana kızmayın diye gittim diğer komşuya. He. Bence bu kadar yeterli. Buraları böyle alalım. Ondan sonra evimize bir dönelim. Keyfimize bakalım ya. Geliyor mu buraya? Gelmiyor. Değil mi? Umarım gelmiyordur. <laughs> Dur bakayım ya, orada gördüm şimdi. Ateş topu atabilir. Onu baştan söyleyeyim. Ateş topu gelme olasılığı Yüksek. Ateş topu niye gelmedi abi? Şöyle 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 yaptık. Ondan sonra geldik böyle yaptık. Böyle yaptık. Böyle yaptık. Bunları da getirdik. Tamamdır kardeşim. Pıt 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 pıt. Her şeyi yerlerine attık kardeşim. Ne oluyor ya? Ne oluyor be, gelme be. Gelme be. Geliyor, yanıma geliyor. <laughs> Gelişe bak. Beni kırmaya gidecek değil mi o şimdi? Beni kırmak için. Abo. Abo. Abi. Hareketler şey bu arada. Hareketler, ben noob'um. Ama eğer böyle hareket edip inanılmaz bir derecede vurursa gerçekten küserim ya. Küserim. Woohoo, yeah. Yüksel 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 hızlı hızlı. Hadi gitmemiz lazım. Hadi gitmemiz lazım, gitmemiz lazım. Koş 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 koş. Kaç oldu burası? 4 oldu. Ha, koruma 2 yaparız. Herhalde yaparız ya. Koş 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 koş, hoppa. Bum hoppa. Bum. Şuradan bir koruma 2. Hop. Buradan devam abi. Şöyle bir koruma 2 yaptıktan sonra şöyle bir gelelim. Hoppa, ne haber? <laughs> Ye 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 ye. Şöyle yaptık. Böyle geldik, böyle geldik. Şunu bir yedik. Şöyle bir yaptık kardeşlerim. Şöyle bir geldik. Sonra şunu da bir yedik. Merhaba. <laughs> Yapacak bir şey yok abi. Böyle gelmek zorundaydık yani. Merhaba kardeşim, nasılsın? Komşum AFK'ydı da o yüzden böyle birazcık base'den base'e gider gibi yapıp sonra merkeze gidip geri geldim. Siz şimdi burayı izlediniz. Şimdi diğer parti izleyin bakayım. Let's go. Oyunumuz bu sefer de 2 vs 2'de başladık kardeşlerim. Yahu gelsene takıma şeye buraya, fırına gelsene, kasılsana. Oho. Kardeşim şimdi buraya gelmiyor, kasılmıyor. Sonra diyor ki sen neden hiç benim takım arkadaşımsın, beni neden hiç beklemedin de fırında ben gelmedim de işte sen bensiz kasıldın da gittin de. <laughs> Öyle şeyler söyleyecekler bana. Kesinlikle söyleyecekler. Burada 2 vs 1'de bir defa gidip kırıp veya işte birkaç kesip geri bayılıp dönebilirim base'ime. O yüzden altınları orada biriktireyim ki sonradan sonra sıkıntı yaşamayalım kardeşim. Haydi bakalım, siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen 3'te akşam 8'de 2 canlı yayın var dedik. Oraya da gelin dedik kardeşim. Ne oldu bu? Ne yaptı bu? Hey. Hey, sakin. Sakin. Sen şuradan şöyle bir geldin. Hayır ya. Hayır. Hayır. Heh, dur bir dakika. Şöyle bir bum. Tamamdır. Ondan sonra şöyle bir geldin. La o ne yaptı? Kendi bedeni patlattı obsidiyenle. Şeyle. Obsidiyen diyorum. TNT ile. Yukarıda insan var mı? Var. <laughs> Var. Var var, bir sürü insan var yukarıda. Ne yaptın ya yukarıda öyle? Geleceğim mi? Bana gidiyor galiba. Eyvah, bana gitti. Benim teammate AFK'ydı değil mi? Evet, kırıldık. <laughs> Ya inanılmaz ya. Gerçekten takım arkadaşım olsa şu an fıstık gibi kazandıydık yani burayı. Ne yapıyorsun kanki? Nasılsın kanki? Evet. <laughs> Oh no no. Şöyle yapalım birazcık. Hadi gidelim şimdi merkeze. Ya 2 vs 1 aksiyon olur diye geldik. 2 vs 1'de yaşadığımız aksiyona bakar mısın? Bed gitti. Takım arkadaşı AFK. Ama yaşıyor. Takım arkadaşı AFK ama yaşıyor yani. Öyle bir olayımız var. Öyle bir ayrıntımız var kardeşim. Merhabalar, hoş geldiniz. Nereye kaçıyorsunuz ya? Keşke bir kaçmasanız da bir azıcık bir kapışabilsek. O neymiş? O neymiş? O neymiş? O neymiş? Bu neymiş? Şu neymiş? Şu neymiş? Bu neymiş? Geldik buraya. Görüşürüz kardeşim. Woo! 4 tane zümrütü de alırım. Alırım kardeşim, hiç affetmem, alırım. Wow be. Topla oğlum eşo. Yes. Topla oğlum şuraları, hemen dönelim evimize. Yalnız birazını atabilmiş bu arada. Tamamını atamamış. <laughs> Nasıl yaptın ya onu? Birazını atabilmiş sadece. Heh, 11 tane aldık be. Zaten yeni toplamaya başlamış. Güzel. Bak bizimki hala. <laughs> Bizimki hala duruyor da AFK AFK duruyor. Ya sana ben dur maçı kazandırmaya çalışacağım sana ya. Bekle bekle bir saniye. Bekle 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 bekle. Sana bir maç kazandırmaya çalışacağım kardeşim. Lütfen ayrılma, tamam mı bir yere bak, bekle. Ben sana maçı kazandırmaya elimden geldiği kadar çalışacağım kardeşim. Bekle bir saniye. Şöyle yapalım. Hatta şurayı da şöyle bir kapatalım. Girmesinler. Çok korunaklı oldu zaten şurası. <laughs> Çok bayağı korunaklı oldu yani. Şuraya baksana. Asla kimse giremez değil mi? Evet, pembeli burada. Bir yere pustu. Şurada bir yere pustu. Burada bir... <laughs> Ya. Kanki. Tabi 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 efendim. Yes yes. Şuradan bir zıpla. Buradan bir zıpla. Hopla. Hopla zıpla. Hopla zıpla. Şuradan gidelim o zaman. Heh. Gelmekte mi çekindin? Gelmedi. Gelmedi gelmedi. Gelmedi gelmedi gelmedi. Şunu bir yedik. Bunu bir yedik. Buradan bir geldik. Sonra buradan bir geldik. Buradan geldik. Sonra şuradan geldik. Şuradan geldik. Böyle bir yan yattık abi. Ondan sonra geri geldik bu tarafa doğru. <laughs> PvP yaparken yana yattım şöyle. <laughs> Ooh, yes. Dur bizimki AFK iken ona bir maç kazandırmaya çalışacağım. Hayır, takım arkadaşımı kesecek. Hayır. <laughs> Kesme ne olur. Hayır dur. Olmaz. Onu kesme. Ona maç kazandıracaktım. <laughs> Aynen kanka, elinle tıklıyorsun. <laughs> Aynen. Aynen. Öyle mi diyor. Kanki şöyle bir infom var kankicim.
O infomu istiyorsan bir dinle. Her zaman gibi ki buradayız. Şuradayız, şöyleyiz. Güzeliz kardeşim. Helaliz be. Helal be. Şunu da atalım şöyle. Bunu da kurtulalım böyle. Ondan sonra sen gel bakayım şöyle bir. Oh maşallah. Şöyle bir gel. Böyle bir gel. Böyle bir gel. Böyle bir gel. Böyle bir gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Çok iyiyim. Çok iyi, çok iyiyim ki yani. <laughs> Boom. Yes, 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 yes. Bam güm headshot. 12 kill 3 bedde buradan kardeşim. Aksiyon dedik. 2 vs 2'ye geldik. Takım arkadaşımız AFK'ydı. Ona da maç kazandırmaya çalıştık. Ama o maç kazanamadı maalesef. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Görüşürüz.